Size çok minnettarız efendim. Ama sen kimsin?
Seni koruyan kişiye ancak koruyucu denir, anladın mı?
Sen bize yardım ettin. Bizi korumadın.
Ben Şatriyalılara yardım etmiyorum evlat. Çünkü Şatriyalılar her zaman yardımcılarını kısa sürede köleleri olarak görmeye alışmışlardır. Ve kölelik bana göre değil.
Biz ormancılar dostluğa inanırız. Köleliğe falan değil. Ve bir, bir yardımı ancak ve ancak koruyucu eder, anladın mı kardeşim? Bu yüzden teşekkür ederiz.
Evet kardeşim. Ama sence o canavarı biz öldüremez miydik ha?
Öldürebilirdik. Bizden asla kaçamazsın. Ama bizi ilk önce büyük bir tuzağa çekti.
Ve bu yüzden sana büyük bir teşekkür borçluyuz Karn.
Ya çok iyi bir insansın ya da çok sinsi bir insan.
Kardeşimize asla saygısızlık edemezsin. Buna tahammül edemeyiz.
Bu ona saygısızlık değil, iltifattı. Eğer bana inanamıyorsan, annen babamla birlikte bu tarafa geliyor. Babama gidin ve size saygısızlık ettiğimi söyleyin. Beni hemen cezalandırır. Çünkü ben annem ve babam dışında kimsenin emir ve cezasını asla kabul etmiyorum.
Anne, sen iyi misin?
Ama o... Hayatımı kurtaran kimdi?
O adam çok kibirli biri anne. Yudhishthir'e saygısızlık yaptı.
Ancak çok güçlüydü. Ve senin oğlun olduğunu söyledi.
Adirata o. Karn mıydı?
Evet kraliçe.
Neden benimle görüşmeden gidiyor? Karn! Karn! Karn!
Onu her zaman koruyorum zaten. Miss Gain'i yakalamaya bu yüzden yalnız geldim.
Yoksa bugün yine Miss Geyiği mi yakalayacaksın Karn? Beni hatırladın mı oğlum?
Benim için şarkı söyledin. Bunu ve seni nasıl unutabilirim?
Hayır kraliçe. Arabacılar asla mis geyiği yemez. Biz onu sadece rüyada görürüz.
Hadi benimle Hastinapur'a geri dön Karn, lütfen.
Hayır kraliçe. Hastinapur'da arabacıların yemediği bir sürü misk geyiği vardır. Bu yüzden babam Hastinapur'dan ayrılmamı emretti. Bir daha oraya geri dönemem. Selamlar.
Adirata. Neden Karn'dan gitmesini istedin?
Kraliçe, lütfen beni anlamaya çalışın. Arabacılar sınıfı Karn'ı kaldıramaz.
Anlamadım.
Karn çok güçlü. Bu yüzden her gün topluma karşı savaşmak zorunda kalıyor. Alt kastlarda güç iyice lanete dönüştü.
Güç asla lanet olamaz Adirata.
Kraliçe, güç hayallere yol açar ve arabacıların rüya görmeye hakkı yoktur. Karn silahlarla bir savaşçı olmayı hayal ediyordu.
O zaman oğlunu rüyasından uyandırmalısın. Onu gerçeklerle yüzleştirmelisin. Ve biliyorsun bu görevi sadece babalar başarabilir. Karnın ormanda kalması için hiçbir sebep yok.
Kraliçe, İçimizde ateş varsa yaşamak için bir sebebimiz var demektir. Lütfen bizi anlayın. Biz geleneklere karşı gelemeyiz. Buna izin de veremeyiz. Bu Karn'ın kaderiydi. Ormanda kalması gerekiyor. Toplumumuzda değil. Bunu bakan bile biliyor.
Çok şaşırdım. Karn'ın annesi gitmesine nasıl izin verdi?
Evet, bunu kabul etmesi zor oldu. Ancak başka seçenek yoktu. Buradan gitmesi gerekiyordu.
Beni affet oğlum. Oğlundan uzak duran bir anne asla ve asla haklı olamaz Adirata. Yudhishthir.
Ona ne görev vereceksin anne?
Ona bir görev veriyorum. Gelmek ister misin?
Hayır. Çok açım anne. Buralarda yemek yemek için bir şeyler arayacağım.
Yemeği hep birlikte yiyeceğiz. Yudhishthir, Adirata'nın oğlunu buraya getir. Yakınlarda olmalı.
Peki tamam anne. Ayak izlerinden onu bulabilirim ben.
Karn artık bir yetişkin. Bırakın gitsin kraliçe.
Hayır Adirata. Onu annesiyle tekrar buluşturacağım. Annesi bu acıyı hak etmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.